İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 16 Temmuz 2021. GIKDER Haber Bülteni. İşçi Partisi Milletvekili Feryal Clark, Ankara Antlaşması olarak bilinen ACAA, Türk İş İnsanı vize sahiplerinin National Insurance Number almakta yaşadıkları zorlukları Çalışma ve Emeklilik Bakanı Baroness Stedman Scott'a taşıdı. Clark'a yanıt veren bakan, National Insurance sürecinin yeniden gözden geçirildiğini belirterek uzun süre bekleyen başvurulara öncelik tanıyacaklarını kaydetti. Çalışma Bakanı Feryal Clark'a gönderdiği yazılı yanıtta doğru belgeler sunulması halinde National Insurance numaralarının en kısa sürede adreslere gönderilmesi için çalışma başlattıkları açıklandı. Euro 2020 finalinde futbolculara internet üzerinden ırkçı hakarette bulunmakla suçlanan 4 kişi gözaltına alındı. Polis yetkilisi Mark Roberts hakaretlerin alçakça olduğunu söyledi ve bu suçun arkasında olduğunuzu tespit edersek sizi bulacağız ve ciddi sonuçlarla karşılaşacaksınız dedi. Açıklamada gözaltına alınan 4 kişinin de tutuklandığı belirtildi. Devrimcilerin anası olarak adlandırılan ve Londra'da hayatını kaybeden Elif Özdemir, dün cemevi'nde yapılan törenle uğurlandı. GIKDER, SKB ve Kürt Halk Meclisi birer mesaj yayınlayarak Özdemir ailesine üzüntülerini ileterek taziye mesajlarında bulundu. Yapılan törenin ardından Elif Ana doğduğu topraklarda toprağa verilmek üzere cemevinden uğurlandı. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu yeniden yargılama kararının Meclis Genel Kurulu'nda okunmasıyla 4 aydan sonra yeniden milletvekilliğine döndü. Kararın okunmasının ardından Gergerlioğlu, HDP milletvekillerinin alkışları ve zılgıtları eşliğinde Genel Kurul salonuna girdi. Gergerlioğlu, benim direnişim hem benim için önemli, hem halkın iradesi kazandı, hem de siyaset ve siyasetçiler kazandı dedi. Hollanda'nın ardından Belçika Parlamentosu da IŞİD'in 2014 yılında Ezidilere yönelik başlattığı saldırıların ardından yaşananları soykırım olarak tanıdı. İslam Devleti tarafından Irak ve Suriye'de Ezidilere karşı işlenen soykırım suçunun cezasız kalmaması için ulusal ve uluslararası hukukun tüm imkanlarının kullanılması karar altına alındı. Avrupa'nın batısında son yılların en şiddetlisi yaşanan selden en az 120 kişi öldü. Almanya'da sel felaketi nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 103'e yükseldi. Yaşanan felaketin ardından Almanya Başbakanı Angela Merkel iklim değişikliğiyle mücadele sözü verdi. Belçika'da da ölü sayısı 22'ye yükseldi. Lig kentinde kayıp olan 13 kişinin aranmasına devam ediliyor.
İngiltere'de yasakların kalkacağı 19 Temmuz yaklaşırken koronavirüs vaka sayılarındaki artış sürüyor. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif Covid-19 vaka sayısı 48.553, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 63 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.